Bilim insanları yıllarca erkek gribinin gerçek olup olmadığını tartıştı. Peki var mı böyle bir hastalık? Erkekler hastalıklarını abartıyor mu? Bazı küçük hastalıkları kadınlardan daha mı ağır geçiriyorlar? Bu soruyu sokaktaki vatandaşlara sorduk ve bakın hangi cevapları aldık.
Yani gripken bile yatak döşek yatıyorlar.
Ben yatmıyorum.
İnanma, bir grip olsa kanser olduysa ölecek sanarsın. Arı soksa yılan soktu gibi bağırır.
İnan ki var ya, elim ayağım şaştı. Böyle titriyor yani. Acele sıtması gibi.
Beş dakika sonra ölecek gibi.
Aynen öyle. Dedim ne oldu sana dedim. Ben ölüyorum dedim.
Ölüm döşeğindeymiş gibi davranıyorlar, hatta vasiyet bile açıklıyorlar. En küçük rahatsızlıkta bile kendilerini çok hasta hissediyorlar.
Vallahi bilmiyorum efendim ya. Vallahi ben ağır geçiriyorum.
Siz de hastasınız, eşiniz de hasta ama siz bir de ona bakıyorsunuz.
Evet. Evet, bakıyorduk. Ya.
Naz niyaz mı yapıyor?
Diyordum ki sizin canınız canına bizimki ne diyordu?
Erkekler hastalıkları kadınlara göre daha ağır yaşıyor. Erkek gribi de şikayetlerini abartan erkekleri anlatmak için bulunmuş bir terim. Bilim insanları şimdi bunun gerçekliğini tartışıyor.
Kadın çok kötü bir hastalık da olsa evini çekip çevirebiliyor. Erkek ufacık bir grip olduğunda anam, bacım, kolum, bacağım yani toparlayamıyor kendini bir türlü.
Vah! Yatak döşek, ölüm döşeğine gibi.
E, öyle gibi oluyor maalesef.
Erkekler daha şey herhalde. Narin mi? Hassas.
Daha nazlı mı acaba?
Daha nazlı mı?
Nazlı.
Olabilir.
Niye öyle?
Bilemiyorum ya.
Yani böyle biraz ilgi mi görmek istiyorsun?
Sanırım, sanırım. İtiraf ediyorum.
İtiraf ediyorsunuz ilgiden dolayı.
Yani evet evet.
Erkek gribi tabiri Oxford İngilizce Sözlüğü'ne de girdi. Açıklamasına ise erkeklerin yakalandığı soğuk algınlığı ya da benzeri küçük bir hastalık yazıldı.
Grip aslında ama kanser gibi davranıyorlar.
Galiba daha nazlılar da o yüzden.
Mesela sen grip olduğunda abla,
Ben grip olunca kafama bir yazma bağlıyorum. Bir de ağrı kesici içiyorum. Kalkıyorum, ne kadar iş varsa yapıyorum.
kadınlar böyle işte.
İşten gelince ben iş yapıyorum, o gelince yatıyor.
Mesela grip oldum bugün hiçbir iş yapmayacağım desen.
Canı sağ olsun derim. Yemeği de yaparım, çamaşırı da yıkarım. Bir çocuk doğurmam bir tek.
Peki erkekler hastalandığında hastalık sürecini kadınlardan daha ağır geçirmelerindeki sebep ne? Uzmanlara göre bu durum erkeklerin bağışıklık sisteminin kadınlara göre daha az olmasından kaynaklı.
Kanser bir erkek bile olsa bir bayan kadar, bir kadın kadar yıkılmaz bence ya.
Erkekler biraz abartıyor galiba hastalanınca.
Bunun sebebi ne peki? Yani sanki eşleriniz sizi ilgisiz mi bırakıyor?
Kesinlikle ben evli değilim ama bence kadınlar erkekleri ilgisiz bırakıyorlar.
Erkekler e, yani çocukken hastalandığı zaman analarına naz yapıyorlar ya. Yani evlendikten sonra da artık e, karısına naz yapıyor. Böyle biraz daha ilgi, biraz daha alaka, e, onu bekliyorlar. Biraz abartıyorlar onlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.